Evler konusu dokuzuncu ev. dokuzuncu ev Yay burcunun doğal evidir ve yöneticisi Jüpiter gezegenidir. dokuzuncu evin ana kelimesi nedir? Olgunlaşma. Nasıl olgunlaşıyoruz? Yaş alarak mı? Elbette ki hayır. Bilgi edinerek, tecrübe edinerek, yaşayarak, acı çekerek, araştırarak ve öğrenerek. yedinci evde biz kavramı oluşmuştu. sekizinci evde biz kavramının yanına eklediklerimiz vardı. Eşin akrabaları gibi, eski eşler gibi. Şimdi dokuzuncu evde daha toplumsal konuların içindeyiz. Toplumun bir parçası olduğumuz yerdeyiz. Kolektif bilinç diyebiliriz yani. yüz seksen derece karşıt konuma denk gelen burç İkizler ve üçüncü evi yönetir demiştik. İkizler burcu yani üçüncü ev bize ne anlatıyordu? Yakın çevreyi, komşuyu, kısa yolları ve kısa iletişimleri anlatıyordu. Tam karşısındaki dokuzuncu ev ise yabancı kültürleri, uzun yolculukları, yabancılarla yapılan ticareti, üniversite hayatını, hukuk konularını, toplumsal kurallar konularını, din ve inançları, felsefe konularını içine alır. Hayat görüşümüzle ilgili pek çok bilgiye de dokuzuncu ev sayesinde ulaşabiliriz. Şimdi tekrar ediyorum, lütfen not alınız. dokuzuncu ev bize neler anlatır? dokuzuncu ev uzaklar evidir. Bu yüzden Tanrı'nın evi diye de adlandırılır. Uzak yolculuklar, uzak akrabalar, yabancılar, yabancı kültürler, üniversite hayatı, dini ya da sosyal konular, hukuksal konular, toplumsal kurallar, arınmış, temizlenmiş, bilgeliğe ulaşmış bir evdir dokuzuncu ev. Soyut akılın, derin bilginin, mana ve düşüncenin evidir. Hocalar, akademik ünvanlı kişiler, bilir kişiler, akademik konular, biz düşünüyoruz ki diyen bir evdir. Ufkun en tepede olduğu evlerden biridir. dokuz, on, on bir bunlar e, güneşin en tepede olduğu evlerdir. Dolayısıyla şanslı, yani görünen, ferah evlerdir. Ee, yine dokuzuncu ev medyayı, basın yayın yoluyla iletişimi, sosyal medyayı, sosyal medya on birinci evde de bakılır, burada da bakılır. Yabancı dilleri, yüksek öğrenim e, yapılacak alanları anlatır. Zihinsel yolculukları da, yani astral seyahatleri de anlatır. Bir sonraki videoda dokuzuncu ev konularını anlatacağım. Ekranda gördüğünüz yay burcu sembolünü ve Jüpiter gezegeni sembolünü çizerek çalışmanızı tavsiye ederim. Huninize ve ışıltınıza sahip çıkın.